E A Sports. It's in the game. <laughs> Evet, merhabalar. Chusaq Experience'a hoş geldiniz. Müthiş bir tecrübeye hazır mısınız? Umarım hazırsınızdır. Ee, hazır değilseniz de biz zaten başlayacağız her türlü. Kemerlerinizi bağlayın. Evet, şu an yanımda Chusaq var. Aslında yanımda değil. Şu an bambaşka bir şehirdeyiz. Ee, ve Chusaq'ı tanımayanlar için e, kısaca o, o çok üstün bir herif e, desem abartı mı olur? Hayır, olmaz aslında. Gerçekten üstün insan olduğunu düşünüyorum. Bir şeyleri aşmış bir adam olduğunu düşünüyorum. Adam, yani biz üniversitede sınavlara girerken <laughs> çıkıp otostopla dünyayı falan gezdi. Yani Hindistan'da dokuz ay falan yaşadı. Böyle bir insan. Ukrayna'da işgal evinde kaldı falan. <laughs> Hani maymunlarla dolu bir evde yaşadı falan. Biz e, sınav e, stresi yaşarken. O yüzden kesinlikle bizim yaşamadığımız şeyleri yaşadığına emin olduğum için onun çok üstün bir insan olduğuna eminim. Çünkü onun yaşadığı tecrübeler bizim kesinlikle yaşadığım, yaşamadığımız tecrübeler normal insanlar olarak. O yüzden burada onun bilgilerinden faydalanacağımız bir podcast olacak aslında. Hem ben hem siz hem de yani hepimiz, e, o da anlatarak e, hatırlayacak belki de bazı şeyleri, yaşadığı şeyleri anlattıkça tekrar hayatına entegre edecek belki de. E, çok da uzatmadan sözü ona bırakacağım. Chusaq nedir? Chusaq kimdir? Nasıl Chusaq oldun? What is Chusaq bro? What the fuck is this shit? Chusaq ne? Bir kelime mi? Ne bu? Nasıl? Sen kim, nasıl Chusaq?
Nasıl?
<laughs> Anlat.
<laughs> Sen, sen kimsin? <laughs> Kimdir Chusaq? Abi evet, yani şu anda beni direkt böyle kızarttın ama bir noktada da haklı, hak verdiğim şeyler de var.
Aynen.
Mütevazı olamayacağım alanlar da mevcut. Tabii üstünlük, alçaklık vesaire bunlar bazı insanlarca böyle tribe girilebiliyor. Herkesin kendine göre üstün olduğu şeyler vardır. Biz de burada artık neydeysek, <laughs> neydeysek ondan biraz bir parça sunmak için zaten bu konuşmaları yapacağız.
Seni, seni aşağılık herif.
O yüzden Chusaq kelimesi nedir? What is Chusaq? Chusaq hiç demek. Quechua dilinde. Ya benim şu Chusaq kelimesini bulma hikayem direkt şöyle oldu.
Hiç.
Ya ben burada ne yapıyorum? Şimdi ben dünyayı dolaşmaya başladım. Ee, üniversite zamanında kendime zaman ayırıp derslerde hocaları falan bir şekilde ayarlayıp o işi oradan yürütürken bir yandan da işte bu yolculuklara çıkmaya başladım. Ve burada tamamen hem dışsal bir seyahat hem içsel bir seyahat. Bunlar zaten birbiriyle iç içedir. Böyle bir yolculuklar serüveni başladı. Bu serüvenler olduktan sonra dedim ki benim bunları insanlara paylaşmam gerekiyor. Çünkü burada gitgide doluyorum ve bunların aktarılması gerekiyor. Tam o sıralarda Instagram'da da yavaş yavaş insanların böyle meşhur olduğunu görüyordum. Yani benim yaşadığım deneyim çok daha yoğun ve aktarıldığında çok daha büyük etkiler uyandıracağı deneyimlerken onlar çok daha basit deneyimlerle büyük kitlelere ulaşıyordu. Ve herkesin o yaşadığı o muhabbet gibi, abi biz bu muhabbeti anlatsak YouTube kırılır falan gibi içimden böyle bir <laughs> basit bir yerden başlayıp dedim ki benim bu insanlara bunu anlatmam gerekiyor.
E, o noktada tamam, bir Instagram açıyorum. Çok fazla birikmişti. Zaten halihazırda üç yıl gezmiştim. Aylarca doğalarda kalmıştım. Komünite deneyimleri, belki o yirmi otuz tane ülke vesaire. Dedim ki benim tek tek bu hikayeleri anlatmam lazım. Bunu entelektüel bir olayla yazarak oluşturmam gerekiyor diye böyle bir yol izleyeceğim dedim. E, ismim ne olsun? Şimdi benim bu yolculuğumda zaten bu içsel kısımda da buna değiniyor. İnsan ne kadar fazla şey bulursa o kadar kendinin hiç olduğunu keşfetmeye başlıyor. Ne kadar çok şeyle karşılaştığında o kadar kendinin hiçbir şey olduğunu keşfediyorsun. Ne kadar şey öğrendiğini, ne kadar hiçbir şey olmadığını öğreniyorsun. Ve böyle birden bire giden yolculukta da insanın bir bütünlüğü hissederken aslında orada hiçe varıyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Zaten bu diğer felsefelerde de mevcut. Budizm'de de mevcut. İşte bu şu anki bizim felsefemizde de, işte Mevlana'da da mevcut, orada da mevcut, burada da mevcut. Ben de bunun hiçlik olduğunu biliyordum. Kendime hiçlik kelimesini barındıran bir şey yapmak istedim. Bir de o dönemler bunu ben sadece böyle hiçlik vesaire bunu felsefik olarak bir yerde değil, hayatın her yerinde, kendime gezilerimde de farklı isimler ver, ver, vererek yaptığım bir dönem olmuştu. Kendi isimlerimi de değiştiriyordum. Yani kendime yarattığım o kalıpları da sürekli bir yılanın deri atması gibi yeni kalıplarla, yeni kazanmak istediğim erdemlerle birlikte yeni şeyler yaratmak için böyle bir yolculuktaydım. Orada da farklı isimler, farklı kalıplar, farklı bütünleşmeler ve o da hiçliğe gidiyordu. Dedim bunların çatı kavramı olması lazım. Hiç. Sıfır. Ondan sonra bu hiç, tamam bu hiç nedir? Baktım. En saçma <laughs> dillerin hepsine baktım. Google Translate'i dümdüz açtım. Kelimeleri tekrar açtım.
<laughs>
Dedim ki saçma bir kelime, öyle bir kelime olsun ki kimse de olmasın yani. Tamam bir ses olsun, bir fonetik olarak da ilginç olsun.
Çok
Sonra öyle bir şey buldum ki C H U S A Q, yani <laughs> baktığımda bütün böyle C H bir yerden Q da var. Yani her türlü kendi kendine rahatsızlık veren harfleri barındırıyor ve Quechua dilinde hiç demek.
Abi, abi. Bir şey, bir, bir şeyi itiraf etmem lazım. Üniversitede ben ilk senin Instagram'ını gördüğümde Chusaq kelimesini okurken yanımda arkadaşlarım da vardı. Böyle okurken Çüşakü diye okudum. <laughs> İlk başta.
<laughs>
Sonra baktım böyle bir nasıl değil ya başka bir şey bu falan. <laughs> Gerçekten ilk öyle okumuştum. Çok komikti. <laughs>
Tahmin edebiliyorum. Ben de bunu bir sene sonra bu espriyi kendim keşfettim. Sen direkt keşfetmişsin. Ben A Q kelimesi bana ayrıca indi. Biraz sürdü inmesi. Yani öyle bir hiçliğe giden bir yolculuk dedim bu hayat. Ee, birdenbire ve hiçliğe doğru gidiyor. Bunu da çatı kavramı bir Chusaq kelimesiyle şey yaptım. E burada ben de belli bir kalıplar içerisinde, ya insan dinamik kaldığı müddetçe hayatta sürekli bir değişim içerisinde. Bu değişim zaten kaçınılmaz bir gerçek. E, bir değişim sürekli varsa e, değişen kim? E, bir önceki değişenle şimdiki değişen arasında büyük bir fark var. Yeni değişen o da değişiyor. O da değişiyor. O zaman sen bir hiçliğe doğru gidiyorsun. Her kendini tanımladığında, her kendine alakalı bir şey kurmaya başladığında eğer dinamiksen, bilmediğinin farkındaysan bunların totalinde Bunları yıkıyorsun ve yıktığın yerde hiçsin. Yani bu gibi aslında temel bir felsefeyle baktığımızda da eğer bir insan belli düşüncelerde bir fanatik bir duyguya bağlamıyorsa, ona böyle eliyle tutup ben buyum savaşını verme şeyinde değilse, o noktada bir değişimin içerisinde oluyor, bir öğrenen kimliğe dönüşüyor. Bu da kendisini hiç olarak tanımlayabilen insanlar için geçerli. Ancak bilmediğini bilen bir insan bilebilir ya. Yani biliyorum dediğinde ölürsün hatta. Yani biliyorsundur zaten. Ondan sonra gelişim yoktur, değişim yoktur. Bilmediğini kendini sürekli bilmiyor yerinde konumlarsan o noktada adaptasyon, değişim, uyum vesaire, farklılaşma, kendini yıkma, kumdan kaleler gibi. Bu konuya böyle girdim ama yani son bir şey daha söyleyeceğim.
Peki senin
Burada bu değişim muhabbetlerinde insanlar bunu böyle şeyde yorumlayabilir. Ya sen işte omurgasız bir şeysin, doğrun yok, şu bir. Hayır, öyle bir değişimden bahsetmiyoruz. Yapıcı bir yıkımdan bahsediyoruz. Yani sen alıp da yalan söylemeye başla, değişim yap vesaire noktasında değiliz. Bir önceki do- doğru bulduklarının belki biraz dönüşebilir ama tam anlamıyla zıt bir yere de gidemez yani. Akıl, mantık var ve deneyimlerce bunlar böyle dönüşmüştür. Bunların totalindeki değişimden bahsediyorum.
peki abi çok iyi. Çok güzel şeyler anlatıyorsun bu arada. Bayağı iyi yani. Şunu merak ediyorum. Ne oldu da bir anda çıktın dünyayı gezesin geldi? Nasıl oldu bu?
Yani şöyle bir şey, bunun temelinde yatan şey hatta ailevi noktalara değiniyor. Her gencin de aslında senin daha önceden kitlen de burada gençler olacağı için ayrıca bunu bahsetmek istiyorum. Herkesin bir travması var. Yani insan ilk doğduğunda travmayla doğar, ağlar. Yani bu psikoloji kitaplarında da yazar, bakarsınız. Bu insanlar ilk doğduğu andan itibaren travmalar yükleniyor. Her anne ve baba kendi vizyonunu çocuklarına aktarmaya çalışıyor. Onun üzerinden kendi doğruları, onların içerisinde yaşadığı problemler vesaire vesaire. Bizim de ailevi yapımızın içerisinde böyle stresli bir şey vardı. Ve bu stresten dolayı ben kendim özel olarak bu stresi coping mekanizma olarak, çünkü insan ne kadar stresteyse o kadar bundan uzaklaşıp bunun haricindeki yaşamı merak eder. Bir noktada ailem beni evde çok tutmak istediği için ben dünyayı gezdim gibi bir şey oldu. Oradaki <laughs> tam tersleri başlarına geldi yani. Onlara da bir ders oldu. Bana da bana doğan onlar tamamen beni tutmak veya bana saatler vermek, ben işte on sekiz yaşına geldiğimde şu saatte evde olacaksın, şöyle yapmazsan böyle olur gibi belli bir düzen kalıbına beni sokmaya çalıştıklarında ben o noktada daha fazla gezmeye doğru gittim.
Harika.
Bu tabii ki karakter meselesi. Bazen bunun doğrusu yanlışı yok. Bunu işte ailesel bakarsan, kültürel baktığında yanlış yapıyorsun ama ben bunu şöyle yorumluyorum. Yani Doğan Cüceloğlu'nu okursan veya başka psikoloji kitaplarında da bu hep yazar. Bireyin birey olma savaşı, kendi alanını yaratması. O bir birey kendi doğrularını deneyimleyerek özümseyebilir ve dışarıdan ona dayatılan doğrular üzerinden de uzaklaşmaya çalışır. Ben bu bireyin birey olma savaşını vermek uğruna bazı şeylerden bırakarak buradan gitmek istedim.
Gidip görmek istedim. Kendimi en zor koşullarda bana anlatılmayan o dünyanın ne olduğunu, o bana kötü diye anlatılan dünyanın ne olduğunu görüp deneyimleyip bunun içerisinde var olmak istedim. Çünkü e, bize bir dünya anlatılıyor ve bu bir kalıp, çıktığında bunun farkına varabiliyorsun. Bununla, bu yolculuk da aslında böyle başladı. Beni gitmeye heveslendirdi.
Mükemmel.
Evet, böyle cevaplayabilirim.
Peki ilk, ilk nereye, nasıl, cebinde kaç parayla gittin?
Of, o çok güzel bir hikaye. İlk şöyle oldu. Yani ben artık böyle şeffaflıktan zaten bunları yazdığım için artık belki de kitle daha çok fazla duysa dahi ben bunları anlatmaktan çekinmiyorum. Olay şu. Ailemde e, ben Interrail yapmak istedim. Avrupa. İlk seyahatim Avrupa seyahati. Şimdi her yerde de duyuluyordu. O sıralar daha Interrail Türkiye falan yeni başlamıştı. Bestem'i falan böyle onlar da bir iletişim kurmuştu. Vay be, böyle bir şeyler var.
Ne zaman yapmıştın? Ne zaman yapmıştın? Kaç yılıydı Interrail?
Ee,
Ben de iki bin on beşte Interrail yapmıştım. Çok iyiydi.
yani yıl olarak iki bin on üçte falan yaptım.
Çok iyi abi. Devam et lütfen.
Evet, on sene olmuş yani. İşte bu şekilde insanlar bahsediyordu. Oradaki grupla da tanışmıştım vesaire. Oranın kurucularıyla falan arkadaş olduk. Böyle bir iletişimimiz oldu. Sonra dedim bu neymiş bu internet? Ben gidiyorum dedim ya. Yapacağım bunu. Aileden tabii ki bu konuda destek çıkmadı. Ben de e, yani bir de özellikle zaten kapatmak isteyen bir aileye gidip ben Avrupa'ya gidiyorum falan demek çok şeydi. Ben de o, o, o durumda bana hiçbir şekilde parasal destek de verilmedi. Gittim kendi kendime beni anlayabilecek aile büyük, yani babamın arkadaşı diye konumladığımız, babamın lafını da dinleyebilecek, onun lafını dinleyebilecek bir kişi üzerinden gittim burs istedim. Dedim ki benim böyle bir hayat amacım var. Bu benim için çok önemli. Yani bakın bu da kıssadan ise kimse size bir şey vermiyor. Ben babamın bugün burada bu yaptıklarından dolayı hiç suçlamıyorum. Benim önüme her kapatışı benim aslında önümü nasıl açtığımı öğrenmemi sağladı. Bu yüzden ona da teşekkürler yani. Bu geçmiş her şey.
Kesinlikle.
Her şey birbirlerinin sebebi ve nedeni. Yanlış anlaşılmasın.
Kesinlikle.
O benim önümü kapattı ama ben gerçekten istediğim için bunu kanıtladım ona. Gittim. Oradan para aldım. Oradan onunla iletişim kurdurtturdum. Bir şekilde yalan söyledim. Dedim ki okuldaki arkadaşlarımla gidiyorum falan filan ve tek gittim. Ve bunu da böyle normalde bir arkadaşımla gidecekti. O arkadaşım bir anda yalan etti beni son dakikada. Dedim ki her şey yalan olabilir ama ben bunu yapacağım. Yani orada o iradeyi koydum ve gittim. Ve cebimde toplamda beş yüz dolarla otuz gün gibi bir süre Avrupa'da seyahat ettim.
Abi o arkadaşının çok iyi. Çok iyi. O arkadaşının son anda yalan olması da aslında evrenin sana açtığı bir orta. Sen de röveşata çakıp, e, kendi yolculuğunu böyle bireysel olarak yaşaman aslında müthiş. Yani çok iyi bir şans. İyi ki tek başına gitmişsin. Gerçekten. Biz mesela üç kişi gitmiştik.
Evet.
Sonra ikiye bir dağıldık falan son hafta. Yani tek başına olman senin için çok büyük bir olay bence. Seni çok geliştirdiğine inanıyorum.
Bence de yani sizin peki nasıl oluştu orada? Üç kişi nasıl dağıldı?
Abi e, üçümüz de çok yakın arkadaştık. Sonra ben en yakın arkadaşımla e, kavga ettim. Saçma sapan <laughs> sebeplerden dolayı. E, sonra o biraz böyle asosyale bağladı son hafta. Sonra o bizden koptu, tek takılmaya başladı. Biz de diğer arkadaşımla gayet normal devam ettik. Sonra barıştık. Bir şey olmadı ama bir altı gün falan Barcelona'da o ayrı takıldı, biz ayrı takıldık. <laughs> Yani yirmi yaşındaydık. Saçma sapan bir sebepten kavga ettik. Hiç hatırlamıyorum bile yani. Senin tek nasıl oldu? Nerelere gittin mesela? Neler öğrendin?
Ya benim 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 oradaki serüven ya ilk gitti <laughs> çok ilginçti. Çok komik anlar var orada. Böyle ilk gittiğim anda Atina'da bir gün geçirdim ve ilk günümde eşyalarım, çünkü Atina aktarmalı bir uçaktı. Roma'ya gidiyordu ve bir gece e, bekleyecektim. Çıktım, bir parkta uyudum. Dedim ki yani nedir bu insan? İşte oradaki her şey benim için tam böyle öğretilenin zıttını deneyimleyip nedir bu şeklinde. Yani tamam, buraya bu kadar koyduğumuz tabumuz nedir? Gerçekten bir parkta uyumak nedir yani? Bugüne kadar fanusta yetiştirilmiş bir insan olarak bu farklılığı, bu tam tersi zıttı üzerinden kendini anlamak çabasıyla gittim parkta uyudum. Tabii ki içimde orada bir zenci adam gördüm, işte bana doğru yaklaştığını hissettim. Belki kendi yorumlamamdır şu an. Yani o gençlik şeyleri. Çünkü yanlışı anlamak için korkularım var içinde, bunlarla yüzleşiyorsun. Ondan sonra orada bir tane adamla karşılaştım. Adam ellili yaşlarındaydı. Ee, İspanyol bir adamdı. E, adam bir üniversite hocası konumunda, akademisyen. Biz adamla bir sohbet etmeye başladık. Adam derya deniz bana anlatıyor böyle. Adam da aynı benim gibi otele para vermek istememiş. Kendisi akademisyen, çok seviyesi de yüksek bir adam olmasına rağmen entelektüel açıdan. Gelip orada benimle birlikte sohbet etti. Bütün gece onunla sohbet ettik. Müthiş bir kazanım. Sonra o noktada dedim ki evet o zaman evet dışarıda da kalınabiliyormuş. Mesela ilk anda. İlk çıktığım anda bunu yaşadım. Ve aslında e, çok onaylayacağın insanlar da dışarıda kalıp bunları yapabiliyor yani. Bunların hepsi bir algı. Ondan sonra bir algı daha kırıldı. Yani süreç aslında benim şöyle söyleyebilirim. on sekiz on dokuz yaşına kadar bir şey inşa edildi. Ben ondan sonraki bütün süreçte bunları kırmak için uğraştım. Yani <laughs> hiç olmak da zaten böyle bir yerden geliyor. Ne öğretiliyor? Sen bu öğretinin doğruluğunu test etmen gerekiyor. Bu öğreti doğru mu? Bunu deneyimlemen gerekiyor. Bu sadece entelektüel bir çalışma da değil. Kitaplarda öyle böyle veya mantıksal olarak bunları eşeleyip e, dökebilirsin ama en sonunda bunu deneyimleyip real fact olarak insanlarla belki üzülerek, belki canın acıyarak bunu görmen lazım. Belki orada bir başıma kötü bir şey gelebilirdi. Bunun gelmesi de gerekliydi. Bu kötü bir şeyler de geldi başıma. Ve ben bu kötü şeyler geldiği için bunda nasıl coping yapabildiğimi öğrendim. Real man, yani o ge, ge, Gençlik kısmından öbür tarafa doğru nasıl geçtiğini gördüm.
Abi e, insanların başına kötü bir şey geldiğinde de kesinlikle onu e, hak ettiklerini düşünüyorum. Ama şöyle hak ettiklerini düşünüyorum. Oradan çıkarılacak ders onlar için gerekliymiş ki başına bu gelmiş. Yani o dersi çıkarması gerekiyordu diye düşünüyorum. O yüzden mesela başına gelen en kötü şey neydi bu gezilerinde? Bir de bir de şöyle bir de merak ettiğim bir şey var.
Mesela o, hı,
Bu serüvene başladıktan ne kadar süre sonra Chusaq ismini kendine taktın? Yani iki yıl sonra mı? Ne zaman hani?
iki yıl, evet iki yıl sonraki bir süreçti. Yani iki yıl boyunca o Interrail'la birlikte ilk Interrail'da tren, ondan sonra otostopla Türkiye turları vesaire vesaire olduktan sonra eee, böyle paylaşma azmi geldiğinde Chusaq kelimesini keşfettim. Mesela burada kötü olan şeylerden bahsedersek her şey çok kötü bu arada. Yani deneyimin kendisi çok kötü olmaya endekslidir. Yani her zaman içerisinde bu da zaten maceralar kötü olayların birbirleriyle, yani aptallar sadece macera yaşar derler ya. Kötü şeyler yaşaman gerekiyor yani. Biz mesela ilk indiğimde talihsizlik budur ki anında Roma'ya indim Atina'dan. Ne olabilir değil mi? Roma'ya indin. Uçakta iniyorsun normal bir şekilde. Uçaktan bavulunu alacaksın, şeyden devam edeceksin. Bavul gelmedi. Bavul Çin'e gitmiş. Bavul yanlış uçağa geçiyor ve Çin gibi böyle saçma sapan bir yere gidiyor.
Oha.
Ve ben hayatımdaki ilk gezime bütün eşyalarımı kaybederek başladım.
Oha.
Yani talihsizlik nerede diyorsun ya, talihsizlik ilk anda da mevcut.
Oha.
Hiçbir şey iyi değil.
Ne yap? Ne oldu sonra?
Çin gitmiş. Bir gidiyorum, herkesle konuşuyorum. İlk deneyimim. Ben daha önce de yurt dışında aileyle birkaç böyle deneyimimiz olmuştu da tamamen fanus, onları saymıyoruz bile. Gidiyorum, oradaki görevliler beni siklemiyor. Kimse bir durum yaratmıyor böyle. Ben diyorum bakın şeyim oldu yani bilmiyoruz, şuna yönlendirelim, buna yönlendirelim. Bildiğin yani bu devlet dairesi mantığı orada da var bu arada. Yani Avrupa deyip her yeri güzellemeyelim. Ondan sonra ne yapacağım ne edeceğim, adamlar İngilizce bilmiyor şöyle böyle, neyse bir kontak buldum, size ulaşacağız gibi böyle saçma bir yerden bırakıldım. En azından kontağı aldım. Gittim o hostele gittim. Dümdüz kıyafetle falan hostele gittim. Her gün adamları aradım. Bir de param kısıtlı olduğu için oradaki işte daha yeni başladım. İlk günden İtalya'dan gidip Gucci alıp da kıyafetlerle vesaire kendimi şey yapacak durumum da yoktu. Sanırım böyle küçük çaplı şeyler aldım. Hatta şöyle şeyler yaptım orada. Yani <laughs> para harcamamak için hostelde üç dört tane çocuk buldum. Onları kafaladım. Onlar <laughs> üç dört çocuk böyle benim adamım gibi bir şey oldu. Yani güzel bir iletişim kurduk adamlarla. Adamlara ben böyle şey yapıyorum falan. Yani zaten belli bir donanım her zaman vardı. Onun üzerine adamlar bana kendi kıyafetlerini vesaire veya gittiler bir kıyafet aldılar, getirdiler bir şekilde. Onlardan böyle bir favor istedim. Yardımcı oldular vesaire.
Mesela düşün. Ve ilk anda çıkıyorsun gidiyorsun. Az bir param var zaten. Karşıda böyle bir durum. Ve ben bir hafta boyunca bunu alamadım. O kıyafetlerimi harcayacağım parasından her adımına kadar para konusunda zaten tedirginim. Çünkü karşımda bir ay bilinmez var. İlk günden yüz dolar harcayıp dört yüz dolarla yola devam etmek. E tabii şu anda bakınca biraz gereksiz fazla tutumluluk yapmışım. Biraz orada harcama yapabilirdim. Ama o da ne yaptı? Zor durum var ama zor durumdan kurtulmak diye bir şey de var. Hiçbir zaman bir şeyin çözümü yok diyemeyiz. Yani o adamlarla tanışmam, onunla iletişim kurmam, ona bir şeye ikna etmem vesaire bana geldi ve o durumu kurtarmamı sağladı.
Evet. Evet, seni geliştirdi abi.
İlerleyen süreç e, tabii ki yani gerçekten bu hayatta yani şu anda geldiğim noktadan bildiriyorum Chusaq.
Evet.
Bugün yirmi July iki bin yirmi üç, yirmi Temmuz. Hiç kimse sizin için bir şey yapmıyor. Yani bir müşteri kazanmak istiyorsan o müşteriyi sen ikna edeceksin. O müşteriyi sen getireceksin. Algısını çekmen gerekiyor. Bir insanla bir ilişki kuracaksan gidip ona kendini anlatacaksın. Kimse senin için özellikle bir şey yapmıyor bu hayatta. O yüzden bu gibi sorunlar hayatın ta kendisi. Ne kadar zorlu olursa olsun. E bu zaten şöyle dönünce olay yani ne kısıtlı imkanlarla böyle bir gezi, seyahat durumu kendisi zaten sorun. Zaten dünyada kabul görmeyen bir şey. Yani sen parasız bir şekilde nasıl gezebilirsin? Şu an dünyanın gezmeye verdiği mana parayla gerçekleşiyor. Hatta diyorlar ki sen çalışacaksın, çalışacaksın. Yıllık izin denilen bir kavram içerisinde tatile çıkman gerekiyor deniliyor değil mi sana? Yani çoğu yüzde doksan insan böyle yaşıyor bu arada. Tabii ki bazı insanlar passionate olduğu konularda bir şeyler yapıyor. Bazı insanlar başka bir şanslara sahip. Bazı insanlar da gerçekten çok zekiler ve farklı şekillerde değer yaratmayı biliyorlar ve zenginler. Şimdi bu süreçlere baktığımızda biz tatili zaten parayla ilişkilendirmişiz. Ama aslında biz burada direkt sorunla başladığımız için direkt bir eğitimle başlıyorsun. Yani o bütün Interrail'la başlayan o bütün seyahatlerim, otostoplar, işte egonun aslında orada biraz e, eziliyor. Çünkü sen bir anda bir insanın a- a- arabasına biniyorsun ve mahcubiyet yaşayarak biniyorsun. Psikoloji bu. Sen ama kendin böyle esip gürleyebilir bir mentalitesin. İşte içinde testosteron hormonu sürekli dolaşıyor. Şöyle, ama oraya bir giriyorsun işte ister istemez bir mahcubiyet. Değil mi? Bir gurur kırılması. Bu da bir deneyim. Sen neyi aslında koruyorsun ki? Yani bunların her biri aslında her bir sorun yine hiçliğe gidebilecek bir potansiyelde de yorumlanabilir yani.
Abi evet, o otostop olaylarını çok merak ediyorum. Yani bu arada kronolojik olarak nasıl bir yol izledin? Yani ilk başta tamam ben artık dünyaya gezeceğim lan dedin. Çıktın evden. Sonra Avrupa Interrail, sonra bir ara Hindistan var, Sri Lanka var, Himalayalar var, Ukrayna var falan. Bir, bir anlatsana genel olarak nasıl bir yol izlediğini.